Yine mi sen?
Arzu, nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Bu sefer neyin provasını yapacaksın? Aa, lütfen mutlu bir olay olsun ama.
Söz bu sefer seni rahatsız etmeyeceğim. O gün için senden tekrar özür dilerim. Aziz Bey'le randevum vardı, o yüzden geldim.
Karan Serezli sen misin? Aziz Bey bugün gelmeyecekmiş ama. Seninle Emir Bey görüşecek. Geç otur istersen. Aysel uygun olduğunda seni alır.
Tamam, teşekkür ederim.
Peki o kıza ne oldu? Reddettiğinde üzüldü mü?
Umarım üzülmemiştir. Çünkü ben hiçbir kadının, hatta hiç kimsenin kalbini kırmak istemem. Görüşürüz. Görüşeceğiz zaten.
Ya Nihal abla söylesene kim bebeğin babası?
Ay boş ver. Ya zaten söylememem gerekiyordu.
Hayır bak ben sana gerçekten gücendim ama yani. Ben senin sevgilin olduğunu bile bilmiyorum. Aşk olsun. Tanıdığım biri mi peki? Gerçekten kim? Necati mi bizim Necati, babamın şoförü?
Anan da sen de anca beni şoföre layık görürsünüz zaten. Hayır öğrenince büyük şok yaşayacaksınız Aleyna.
Ay şimdi daha çok merak ettim. Söylesene Nihal abla.
Söylemeyeceğim, daha çok düşünme. Boş ver.
Ay aman iyi söyleme. Ne zaman evleneceksiniz peki? Yani evleneceksiniz değil mi?
Ay herhalde ben de öyle umuyorum sonuçta ama beyimiz istemiyor.
Ne demek istemiyor? Sen bu çocuğu tek başına yapmadın herhalde Nihal abla. Paylaşması gerekiyor bu sorumluluğu. Ben babamla konuşayım mı? Hı? Alsın karşısına konuşsun. Bak cidden söylüyorum. Babam seni arkasız bırakmaz Nihal abla.
Bırakmaz değil mi arkasız?
Bırakmaz. Gerçekten çözer bu mevzuyu babam.
Tam çok babam babam demedi.
Hı. Aysel biliyor mu?
Nihal. Ne oldu annem sana? Koca kız nasıl düştün denize? Sarsak mısın sen çocuğum? Ateşin var.
Yok çok önemli bir şey değilmiş. Gel bir reçete getirecek hemşire, sonra çıkabilirmişiz zaten.
Şu ıslakları çıkar. Kuru giysi getirdim ben sana. Hadi kaldır kolunu. Aleyna şu perdeyi çek çocuğum.
Tamamdır.
Köşedeki kafeye gitti. Sodasını içip döndü. Kimseyle buluşmadı.
Kesin seni fark etti uyanık.
Yok Emir Bey, çok dikkat ettim.
Hı.
Bu kız kaç para maaş alıyor? Şirkette bedava yiyip içmek varken niye kafeye gidip tek başına otursun? Çek!
Seni çok merak ettim.
Polis evde kısmi parmak izi bulmuş. Kimin olduğunu tespit edeceklermiş.
Ne? Boş yapıyorlar, korkma. Seni zarflamışlar. Hiçbir şey bulamazlar. Eldivenlerim vardı.
E o zaman olta attı Emir bana. Ama demek ki benim işin içinde olduğumu anladı. Peşime taktı o adam da.
Ha, bana bak, nerede o yakışıklı? Buralardan ben onun bir fotokopisini çekseydim ya.
Şimdi çıktı.
Ha, o yakışıklı. Güzel.
Motorlu biri benim çantamı almaya çalıştı. Telefonumu alacaklardı kimi aradığımı görmek için. Ya bunlar resmen anladılar benim olduğumu. Allah'ım ne yapacağız? Karan bittim.
Tamam, sakin ol. Sakin ol, korkma. Korkma. Bak, bu şerefsizlerden her şey beklenir ama senden şüphelense bile bir şey olmaz, merak etme. İspat edemez. Aysel, bak ben senin her zaman yanındayım. Gözüm üstünde. Ama senin de çok dikkatli olman lazım, tamam mı? Senin saçının teline zarar gelse, bana bir şey olsa ben vicdan azabından ölürüm.
Peki sana bir şey olsa o zaman ben ne yapacağım? Yani şimdi şirkete girerken de soyadını öğrenecekler, kimin oğlu olduğunu.
Yavaş öğrensinler. Ben 18 yaşından beri annemin kızlık soyadını kullanıyorum. Senin benim için endişelenmene gerek yok. Rahat ol. Sen kendine dikkat et. Tamam mı?
Ben Emir Bey'e haber veriyorum şimdi geldiğinizi.
Teşekkür ederim hanımefendi.
Birlikte görünmememiz lazım, özellikle de şirkette.
Oldu.
Emir Bey, Karan Serezli geldi. Gönderiyorum. Tamam. Bekliyor yukarıda.
Gönder gelsin.
Gel.
Aleyna'nın arkadaşı sensin demek. Otursana. Eski mi arkadaşlığınız Aleyna'yla?
Hayır.
O zaman siz tanıştınız, sonra Aleyna hemen senin kanatlarının altına almaya karar verdi, öyle mi?
Hayır. Benim kimsenin kanatları altına girmeye ihtiyacım yok.
Peki. Eğitimin iyi. Ama yine de Aleyna aracı olmasa bu şirkete giremezdin. Neyse. Bir aylık deneme sürem var. O sürede eğer sıkılırsa senden Aleyna, pardon, Aziz Bey, o zaman tazminatsız işten çıkartılırsın. Bu arada Aleyna'nın şirkete aldırdığı ilk insan sen değilsin. O yüzden kendini çok özel hissetme, olur mu?
Ben kendimden eminim Emir Bey.
Şahane. Proje geliştirme departmanında çalışacaksın. Evraklarını sekreterime ver, insan kaynaklarına iletsin.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Bir bu eksikti.